Herkese merhaba, ben Gizem Özçelik. Bugün sizlere Kocaeli Kartepe'de yer alan dört artı bir villanın tanıtımını gerçekleştireceğiz. Buradan bu imkanları bize sunan Levent Yüksel'e teşekkürlerimizi iletiyoruz. Hadi başlayalım. Evimizin girişinde bizi bir salon, bir ortak banyo, bir oda ve bir mutfak karşılıyor. Şimdi odamızdan başlayalım. Evet, şimdi salonumuza giriş yapıyoruz. Salonun televizyon alanı bu şekilde konumlandırılmış. Şömine kısmı da tam balkonun yanında. Yine şık bir şömine alanı düşünülmüş burada da. Evin bu taraftan da terasınıza çıkabiliyorsunuz. Yine balkondan da çıkabiliyoruz. Evet, mutfağımıza giriş yaptık. Burada da yine depolama alanları geniş tutulmuş. Gri şekilde bir tasarım tercih edilmiş. Salondan da yine bir çıkış düşünülmüş. Şu şekilde. Evet, şimdi evimizin birinci katındaki ortak banyoya bakıyoruz.
Evet, şu anda evimizin ikinci katındayız. Bu alanda bir ebeveyn odası, bir ortak banyo ve iki misafir odası bulunuyor. Buradan başlayalım. Evet, şu anda evimizin ikinci katındayız. Yine burası da geniş tutulmuş, yatak odası ya da misafir odası olarak düşünülmüş. Evet, ikinci katımızdaki diğer bir odaya giriş yaptık şu anda. Yine tasarım olarak ayrı tutulmuş, boydan boya camlar söz konusu. Buradaki ışıklandırmalar diğer odadan farklı. Evet, üst katımızdaki son odamıza bakıyoruz. Burası ebeveyn odası olarak geçiyor. Ebeveyn odamızdan çıkabileceğiniz bir teras alanı mevcut. Evet, yine bu tarafta şık aydınlatmalar tercih edilmiş. Evet, odamızın ebeveyn banyosuna bakacağız şimdi. Kesebilirsin çıktığın yerde. Üst katımızda da bizi bir balkon alanı karşılıyor. Oraya da bakalım.